Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle gene Sprunki oynamayı öğreteceğim size. Gene arkadaşlar. Google'dan girişi öğrendiniz. Şimdi de bir tane Games diye bir uygulama var. Ondan Sprunki oynamayı öğreteceğim ama biraz gıcık ediyor yani. Reklamları gıcık ediyor. Arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Açılması biraz uzun sürecek tabii ki. Çünkü yapacağım. Games diye bir uygulama var. Ona giriyorsunuz. Bekleyeceğiz birkaç saate. Evet arkadaşlar, geldi. Şimdi oyun bulacağız. FNAF var arkadaşlar. Ben bu bir dakika, Spoon ha arkadaşlar, şey birazcık karma karışık oldu da. Şimdi arkadaşlar, Sprunki. İkisi de yani. Ama bu 84'ler. Arkadaşlar, iki tane Sprunki. Eğer bir tanesi kötü olabilir. O yüzden de biz gerçeğine giriyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Google Games uygulamasını indirirsiniz. Games yazın, Play Store'ya çıkıyor. Eğer sizde Games yoksa Google'dan Sprunki yazın, girin işte. Bu kadar kolay. Ama biraz reklam içeriği tabii ki. Arkadaşlar, reklamlı tabii ki bu uygulama. İnternette de internetsiz girmeyiniz. Kafadan. İnternetsiz girmeyin. Bazı almaya gittim. İki video attım arkadaşlar.
Angela wakes up and jumps
Şey arkadaşlar, ben okulda olduğum için iki video atıyorum. Lütfen abonemden çıkmayınız. Beni de delilendirmeyiniz.
out of bed.
Tabii ki şu küçük. Ya yeter, Play Store'a yatıp durma be. İşte reklamda.
Owning the red carpet with flawless style, the princess hits the spotlight. Cool clothes,
Ya yeter.
funky hair, bold makeup.
Hadi ama artık, of. Arkadaşlar, reklamdan nefret ediyorum. Bin kere bassanız olmuyor. Of, Play Store'yu atma atma. Gıcık oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik aynı.
Arkadaşlar aynı. Ama görmedi. Bakın karakterler de aynı, gördünüz mü? Şimdi oyunu bozuyorum. Bozdum arkadaşlar. Of. Evet arkadaşlar, bu kadar da görüşürüz. Bay bay.